etti Medet abi. Evimin önünde davul zurna çaldırıyor ya bu adam. O kız işinde zaten var bir dümen, onu da çözeceğim ama önce şu Bahtiyar'ın hesabı. Mahşere bırakmam Medet abi.
Mahşerde kalabalık olur, araki bulasın.
Makaryos diyor abi bana. Ne arayacağım? Kaldırılacak laf mı ya? Makaryos ne demek abi?
Canım makara yapıyor seninle.
İşte o yüzden abi ben de midesine boşaltacağım makaralıyı takır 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 takır. Medet abi. Abi sen de şöyle temiz, kullanılmamış, Belçika yapımı, saat gibi işleyen bir makine varsa rica edeyim abi. Emanettir abi, yarın hemen getiririm.
Üzgünüm Leyla.
Ben de üzgünüm abi. Bahtiyar kötü bir insan değil ama başka çare kalmadı abi. Beni şövalye ilan etti abi.
Akşama gel, hava kararır kararmaz.
Adamınım abi.